Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel mursalin. Seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyiciler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Yağmur yüklü bulutlar gibi bizleri bereketiyle donatan Ramazan ayınız mübarek olsun. Uluslararası Mevlana Anadolu İmam Hatip Lisesi tarafından düzenlenen Dört Kıtada Ramazan programının ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ramazan ayının girmesiyle İslam diyarlarında ayrı bir güzellik, neşe, huzur ve samimiyet dolu bir ortam geliyor. İslam diyarları bu güzellikler açısından rengarenktir. Bugün Afrika kıtasına gidiyoruz. Afrika'nın dört farklı ülkesinden kardeşlerimiz aramızda ve bizlere ülkelerinde Ramazan'a has tertibat nasıl alınır veya kendi ülkelerinde olup diğer ülkelerde bulunmayan Ramazan'la ilgili özellikleri bize aktaracaklar. Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Evet, aramızda Togolu Ziyad kardeşimiz var. Ziyad kardeşim, öncelikle programımıza hoş geldin. Togo hakkında bize kısa bir bilgilendirmeyle başlayalım. Togo'daki Müslüman nüfusu ve oradaki Müslümanların durumu.
Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Değerli izleyiciler, Ramazanınız mübarek olsun. Ben Ziyad Mamadu, Togoluyum. Togo, Batı Afrika'da bulunan bir ülkedir. Komşularımız Gana, Benin ve Burkina Faso'dur. Togo'nun nüfusu yaklaşık sekiz milyondur. yüzde yirmi beşi Müslüman, yüzde otuz beşi Hristiyan ve kalan ise diğer dindendir.
Peki Ziyad Bey, e, Togo'daki Müslümanların Ramazan ayı gelmeden önce ön hazırlıkları nelerdir? Neler yapıyorlar?
Genelde kadınlar çarşıya çıkarlar, büyük alışveriş yaparlar. Erkekler ise kadınların almış oldukları yemekler ve yiyecekleri fakirlere dağıtırlar ki onlar da e, oruç tutabilsinler. E, başka ise evler daha da güzelleştiriliyor. Yani her zaman evleri süpürüyorlar da güzelleştiriyorlar da ama Ramazan gelince özellikle daha dikkatlice e, evlerini e, süslüyorlar, evlerimizi daha doğrusu. E, öylece Ramazan'a hazırlamış oluyoruz.
Evet değerli izleyiciler, aramızda Moritanyalı Muhammed Val kardeşimiz var. Ee, Val Bey, öncelikle isterseniz Moritanya hakkında kısa bir bilgilendirmeyle başlayalım.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Başlamadan önce kardeşlerimizi bu güzel program için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Benim adım Muhammed Fal Abdülfettah, Moritanyalıyım. Moritanya, Afrika'nın kuzeybatısında bulunmaktadır. Adı tam adı Moritanya İslam Cumhuriyeti. Nüfus oranı ise üç milyon, yüzde yüz Müslümandır, yüzde doksan ise hafızdır. Komşu ülkeler ise Fas, Batı Sahra, Senegal, Mali ve Cezayir.
Evet Val Bey, e, Moritanya'daki Ramazan hakkında biraz bilgi verir misiniz? Oradaki ibadetler, hmm. okunan mukabeleler, teravihler veya e, son günde itikaf nasıl oluyor?
Evet, Ramazan gittikten sonra mukabele okumuyoruz. Biz taravih, e, taravih de okuyoruz tüm mukabele okuyacağımız şeyler taravih de okuyoruz. Yani iki cüzü de olur, üç cüzü. Bazı bölgelerde e, Ramazan'da üç hatim, dört hatim yaparlar yani genelde.
Maşallah, maşallah.
İtikaf ise son on gün Peygamberimiz yaptığımız, yaptığı, yaptığı gibi e, camiler de dolu oluyor maşallah. Herkese itik-, itikafa kavuşuyor. E, öyle yani.
Peki e, biraz da sahur ve iftardan bahsedelim. E, sizin e, benim bildiğim kadarıyla Moritanya mutfağı oldukça zengin bir mutfaktır. Peki oradaki iftarda ve sahurda genellikle yediğiniz yemekler nelerdir?
Bizim farkımız da şöyle bir farkımız daha var. Yani biz Ramazan'da üç çeşit yemek yeriz. Sahur, bir de iftar, bir de iftardan sonra, taravih namazdan sonra bir çeşit yemek de yeriz. Sa- e, iftar genelde bir hurma ile suyla açarız. Öyle hafif içecekler, sıcak çorbalarla açarız. Ondan sonra namazdan sonra e, erkekler camiden geldi, geldikten sonra o hafif de yine bir salata gibi bir yemek de yeriz. İşte sahur ise genelde biraz ağır oluyor. İşte tatlılar oluyor, oluyor orada, makarna gibi bir yemekler.
Güzel. Peki e, Ramazan boyunca okullar veya medreseler devam ediyor mu yoksa o dönemde tatil mi oluyor?
Tabii ki e, Ramazan boyunca medreseler okumaların daha yoğun oluyor. Saat dörtte kalkarlar mesela. E, saat on bire kadar devam eder hafızlık e, dersleri. Bir daha da saat üçte ge- gelirler. İftara kadar devam ederler. E, özel okullar ya- e, yani diğer eğitim okulları ise e, kısıtlı oluyor yani saat yediden başlar saat ikiye kadar.
Maşallah, maşallah. Peki bazı ülkelerde mesela e, bizim ülkemiz olan Afganistan'da e, Biz e, teravih namazından sonra genelde çocuklar veya on sekiz yaşı altındaki e, çocuklar şöyle bir e, nasıl anlatayım, bir e, eğlence olarak e, başka insanların veya mahalledeki e, komşuların evine giderek şöyle bir e, dörtlükler söyleyerek e, eğleniyorlar.
Hmm. Hmm.
E, ve ev halkları da onlara e, e, çikolata veya böyle tatlı veya para ikram ediyorlar.
Doğru.
Peki sizde böyle Ramazan'a has eğlenceler var mıdır veya oyunlar?
Tabii ki tabii ki. Bizde ise e, turnuvalar genelde turnuvalar düzenliyor devlet tarafından. Geceleri de oluyor. Futbol turnuvası, basketbol, bunun gibi işler. E, taravih namazından sonra oluyor bunlar. Bir de mescitlerde iftar verilir yani mesela. Adam evine geçerken geç gelebilir evi, evine. E, camide gelebilir. E, iftar orada açabilir yani.
Maşallah, maşallah.
İşte spor açısından da var. Hafızlık yarışmaları oluyor. Güzel okuma yarışmaları oluyor. Bayramda bunların hepsinin finali oluyor. Kazanılan ödüllü ödül olarak verilir.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet, e, değerli izleyiciler, e, gördüğünüz gibi İslam diyarlarının e, her e, yanı, dört bir yanı e, farklı rengarenk kültürlerle dolu ve böyle ayrı güzellikler, huzur ve samimiyet ortamı e, Ramazan ayının gelmesiyle daha da artıyor. Sayın ve değerli izleyiciler, aramızda Mısırlı Mahmut kardeşimiz var. E, Mahmut kardeşim, hoş geldin. E, e, gel Mahmut, e, önce Mısır'daki Ramazan'dan başlayalım. Mısır'da Ramazan nasıl oluyor? E, diğer ülkelerden Mısır'daki Ramazan'ı ayıran özellikler nelerdir? Ve ondan sonra e, iftar ve sahur sofrasına geçelim. Size genelde hangi yemekler yeniliyor iftarda ve sahurda?
Bismillahirrahmanirrahim. Benim adım Mahmud Velid. Mısırlıyım. Mısır Kuzey Afrika'da bulunmaktadır. Nüfusu ise yüz milyon nüfusu var. Müslümanların oranı yüzde doksan beş. Şimdi gelelim Ramazan'a. Ramazan'a şöyle hazırlanıyoruz. Evleri süsleyerek, camileri ve mahalleyi süsle, temizleyerek, kandilleri asarak, çocuklar yeni elbise giydirerek başlıyoruz. İftarı ise şöyle açıyoruz. İlk önce hurmayla süt açıyoruz. Bundan sonra yemeğe geçiyoruz. İftardan sonra ailece olarak namazı kılıyoruz. Sahurumuzu her türlü yemeklerle yapıyoruz. Ancak yemeklerin yanında yoğurt bulunacaktır.
Evet, e, Mahmut Bey, e, Mısır'da Ramazan ibadetleri nasıl oluyor? Ve özellikle e, ibadetlerden sonra ve teravihten sonra e, mahallece veya mahalle çocuklarının veya mahalle sakinlerinin yürüttüğü bir faaliyet veya yaptıkları bir eğlence var mıdır?
İbadetler ise Türkiye'den hiçbir farkı yoktur. Ancak teravih namazından sonra büyükler camide oturarak sohbet ederler ve çocuklar sahura kadar uyumadan oynuyorlardır.
Evet, aramızda e, Etiyopya'dan Subeyn kardeşimiz var. E, Subeyn, Etiyopya'da Ramazan nasıl oluyor? Ramazan'dan önce ön hazırlıklar nasıl oluyor?
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillah. Salatu ve selamu ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Benim ismim Subayın Hüseyin. Etiyopyalıyım. üç senedir Türkiye'de eğitim görüyorum. Etiyopya bilindiği üzere sahabelerin ilk hicret ettiği yerdir. Bunun içinde Etiyopya isminin yanı sıra Habeşistan olarak bilinmekte. Etiyopya'nın nüfusu yüz on milyondur. Bunun yüzde kırk beşini ise Müslümanlar oranı oluşturuyor. Etiyopya'daki Ramazan gelmeden önceki hazırlıklara bakacak olursak, Etiyopya'da Ramazan için ay kala, yani bir ay kala denildiğinde insanların hissi ve duygusu çok farklı oluyor. Bunun içinde herkes kaç günün kaldığını saymaya başlıyor. Ee, nasıl diyeyim, çok büyük heyecan ve sevinç ile karşılıyor herkes. Ee, yapılan hazırlıklardan ise ev hazırlıkları, e, evdeki tüm eşyaların yıkanması, temizlenmesi, e, evin süslenmesi falan filan oluyor. Ee, Ramazan geldi denildiğinde ise e, tabii bu e, her aile için geçerli olmasa da e, bazı ailelerde o aileden gelen tüm soylar bir araya gelerek e, Ramazan başlangıcının gecesini bir arada yemek yiyorlar ve farklı bir yemek yiyorlar o Ramazan'ı. E, şu, öylece başlamış e, oluyor Ramazan.
Peki e, Togo'ya tekrar dönelim. Ziyad Bey, e, Togo'da Ramazan sofrası nasıl oluyor? E, iftar, e, sahur, diğer günlerden bir ayrıcalık var mıdır?
Sahurlarımıza özel pek yemeklerimiz yok. Sadece diğer günlerde yediğimiz yemekleri yiyoruz. Ee, ama böyle daha ağır yemeklere önem veriyoruz. Mesela mısır ununda yapılmış olan bir yemeğimiz var. Onu yiyoruz genelde çünkü insanı e, doyar böyle e, açlığa karşı böyle etkili bir yemek. İftarlarımız ise hurmayla başlıyor ve mısır ununda yapılmış olan bir içeceğimiz de var. Sıcak içeceğimiz. Onu içiyoruz. Ee, böyle ondan sonra meyveler, böyle küçük yemeklerle yapıyoruz iftarımızı. Ondan sonra namaza geçiyoruz. Namazdan sonra ise tekrar yemeğe dönüyoruz.
Peki e, Togo'yu dinledik. E, Etiyopya'da nasıl oluyor Sübeyl? E, Etiyopya'yı biraz anlatır mısın? E, Etiyopya mutfağını, özellikle Ramazan ayına has e, sofrasını bize biraz anlatır mısın?
Ee, Etiyopya'da e, Ramazan'a has pek yemekler olmasa da ama e, bazı yemekler bulunuyor. Mesela e, diğer zamanlarda Etiyopya'da çorba yapılmamasına rağmen Ramazan'da çorba yapılıyor. İftar bununla açılıyor. E, iftardan sonra bu çorba içildikten sonra sambusa diye bir yemek var. E, bazı ülkelerde de var bu yemek. Bunu yiyip e, öylece teravihe geçiyorlar. İftardan sonra e, pek ağır yemek yenilmez. E, çünkü insanlar teravihe duramıyorlar. Bunun için de e, ama teravihten sonra yemeği tercih ediyorlar.
Peki e, sizde Ramazan ibadetleri nasıl oluyor? E, Türkiye'den bir farklılığı var mıdır?
Türkiye ve Etiyopya arasında ibadet konusunda pek fark yok. E, ama e, mesela bizde mukabele okunmuyor. E, tüm camilerde hatimle e, Kur'an indiriliyor. Hmm, başka e, mesela bazı gecelerde, Ramazan'ın bazı, bazı gecelerinde e, teravihten teravihten önce e, şey yapılıyor. Mesela vaaz yapılıyor. E, haf- hafızlar için para toplanıyor. Muazzinler için para toplanıyor. E, bazen e, yatsı namazının gece yarısına kadar uzandığı zamanlar var. O zamana kadar kılınmadığı zamanlar var yani. Vaaz verilirken e, ya da para toplanırken olsun, mescid için olsun, muazzin için olsun ya da e, hafızlar için olsun. E, böyle bir durumlar var. E, genelde böyle oluyor yani Etiyopya'da.
Subeyl kardeşimizin de dediği gibi e, yani bizde e, Ramazan ibadetleri de e, aynı şekilde oluyor. Böyle ama bizde vaaz teravih namazından sonra veriliyor. Yani onlar da e, teravih namazından önce veriliyor ya, bize daha sonra veriliyor. Ve e, Müslümanlar ve Hristiyanlar arasında böyle ilişkiler daha da güzelleşiyor. Onlar bize saygı duyuyorlar. Biz de e, bizim iftarımızla onlara ikramda bulunuyoruz. Ve böylece e, Ramazan boyunca güzel anlar yaşanıyor. Ve Ramazanınızı en azından bir gün Togo'da geçirmenizi istiyorum.
Ben de.
Evet, Dört Kıtada Ramazan programımızın ilk bölümü burada sona ermiştir.
Fotoğraf.
Sizlere ve değerli misafirlerimize katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Hayırlı iftarlar.